Ayşegül Bedir Akosman, Önce Vatan. Ee, Redmond Süper Lig'de oynadığı son üç maçta da gol atmayı başardı. Ve son iki maçtır, özellikle son iki maçtır yükselen bir performansı var. Ve son iki maçtır şampiyon olduğunuz sezona yaklaşan bir Şenol Güneş oyunu görüyoruz. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Ya oyun, ya oyun olarak daha mesafe alacak bir takımız.
Özellikle orta sahada.
Oyuncularımız da performans olarak yukarı çıkacaktır. Redmond üzerinden dersem kendisini tebrik ediyorum. Bütün oyuncuları tebrik ediyorum. Yükselen bir değer olmak, takıma katkı yapmak zaten oyuna e, başlamak demektir. Onu herkes için geçerlidir. Aboubakar da şimdi yükseliyor, daha iyiye gidiyor. Öyle görünüyor şu anda geldiğine göre. E, Cenk de olumlu bize katkı iş yapıyor. Şimdi Ghezzal tam değil ama o da yavaş yavaş yukarıya, bugün yetmiş dakika oynattık onu. Daha önce daha kısa süre. E, temposunu, ritmini, maç performansını yakaladığı zaman daha iyi olacağını düşünüyoruz. O zaman hücumda dört tane hücumcu ama belki yerine göre değiştireceğiz bunları. E, aynı şekilde oyunun ilk bölümünde e, ben bugün Gedson'la başlamadım. Benim için siz de biliyorsunuz, bunu da kullandım. Önemli bir oyuncu. Kendine de söylüyorum. Takım içinde çok önemli bir oyuncu. Ama bugün başlamamak onun çok eksik değerlerinin tam olgusu. Bugün öyle gerekiyor. Hatta ilk başlangıçta Alex'le başlamayı düşünüyordum. Daha sonra orta sahayı risk etmeyelim diye ikili orta saha koyduk. Eğer Alex'le başlasaydık bu sefer Alex'in başı yanmıştı. Takım rakip geldi diyeceklerdi. Ama yine de ikili orta saha önde Redmond, hücuma dönük belki gittik göründük ama rakip de bize fazlasıyla geldi. Ee, daha sonra orta sahada değişiklik yaptık. Hem Gedson hem Alex girdi. Ya bu değişiklikler olacak. Ya bunları siz tabii tartışın ama ben onlara net bir cevap vermek istemiyorum. Çünkü oyun değişikliği, oyuncu değişikliği işin doğasında var. Oyuncu da buna alışmak için biraz zaman istiyor. Çünkü zaman zaman oyuncular kenarda kaldığı zaman bozuluyor veya devamlı oynayan yeterli görüyor. Bunlar doğru şeyler değil. Takım zaten on bir kişiyle olsaydı veya on beş kişiyle bu kadar oyuncu alınmazdı. Hep buna hazır olmak lazım. İşte bu dediklerimiz az evvel Fatih Bey'in de söylediğini, bunları tam oturttuğumuz zaman giren çıkan, bugün e, Gedson yoktu işte mesela Amir'e de üzüldüm ya sarı kart gördüğü için ama Amir de oynamayabilir, Gedson da, Salih de oynamayabilir. Yarın Alex gelir veya Tayfur gelir, bir başkası oynuyor, Muleka, kenarda kalan oyuncu arkadaşlarımız var. Mümkün olan hepsini oynatmaya çalışacağız. Bunlar sizin eleştiri hakkınızı saklı kalarak yapacaksınız. Biz de bunları oynatırken randıman almaya çalışacağız. İşte geçen maçta işte dediğiniz gibi Redmond bu yükselen değerse e, biz de memnun oluyoruz. Ama eksik kaldığı zaman eleştiriyorsunuz. E, aynı şekilde bugün ilk yarı mesela hiç vermeden belki söylemek doğru değil ama Onur beklediğimin altında ama çıkarmaya düşünürken ikinci yarı çok daha iyi oynadı. Yani oyuncu oyun içinde bile dalgalan. Mesela Rossi'ye kenarda yani oynayabilirdi, başlayabilirdi de onunla. Yani ama kenarda kalıp küsmek yok, çalışacak, rekabet olacak. O zaman takım kazanacak.